Şanlıurfa'da kavurucu sıcaklar özellikle ateşin başında çalışan fırıncıları zorluyor. Hava sıcaklığının 40 dereceyi aştığı kentte ekmek, lahmacun ve çeşitli yemekleri pişiren ustalar hem yüksek ısıyla hem de artan müşteri yoğunluğuyla mücadele ediyor.
Şanlıurfa'da kavurucu sıcaklar ekmek ustalarını zorluyor. Termometreler 40 derecenin üzerine çıkarken odun ateşiyle çalışan fırınlarda sıcaklık zaman zaman 300 dereceyi buluyor. Mikrofonlarımızı Şanlıurfa fırıncılarına uzatıyoruz. Bakalım bu zorlu mesai onlar için nasıl geçiyor?
Sıcakların artmasıyla birlikte özellikle sabah ve akşam saatlerinde fırınlardaki yoğunluk dikkat çekiyor. Ustalar hem sıcak havayla hem de sipariş yoğunluğuyla baş etmeye çalışırken bu dönemde vatandaşlardan daha fazla anlayış beklediklerini belirtiyor. Fırıncı Sedat Kılıç esprili bir dille Şanlıurfa'da fırıncılar olmasa Urfalıların yarısı hanımlarını boşar ifadelerini kullanarak tebessüm ettirdi.
Yani şöyle diyeyim, şu anda siz de fırının içindesiniz. Bak özellikle siz kapıya yakınsınız, sıcaklığı görüyorsunuz. Gerçekten de çok biz zor meslek burada icra ediyoruz. Özellikle bir de Şanlıurfa'da daha, daha zor bir meslek. Çünkü fırınlarda tepsidir, patlıcan, şöyle görüyor, biber patlıcan közlemedir. Lokantalardır, işte ciğeridir, kebabıdır. Biraz daha Urfa gastronomisi biliyorsunuz biraz daha geniş. Urfa'da biraz daha zor ama Allah'a çok şükür Allah'ın yardımıyla, arkadaşların emekleriyle işte halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Yazın patlıcan biber közleme geliyor. Hani mevsimi olduğu için, ucu uygun olduğu için. Onun dışında işte tepsi çeşitleri geliyor. İşte Kurban Bayramı sonrası biraz hani evlerde et bol olduğu için et, biber, domatesdir. Bizim meşhur patlıcan kebabımız, tepsi kebabı deriz. Mesela başka yerlerde balcan kebabı diye Adana'da, Antep tarafında söyler ama esas merkezi Şanlıurfa'da tepsi kebabı diye geçer. O gelir. İşte patlıcan közleme şöyle gördüğünüz gibi çıkıyor bakın. Şöyle çıkıyor. Bunu soyup evde sarımsaklı biberle terbiye yapıp üzerine hafif kıyma etle beraber tekrar fırına sürüldüğü zaman söğürme deriz. Urfa söğürmesi. Yanında soğuk bostanayla yerler. O tür yemekler yani türevleri çok Şanlıurfa'da. Harran kubbesi dedikleri basit yemekler var. Mesela patatesi ortadan ikiye bölüp o şekilde atıyorlar. Şanlıurfa'da tepsi kültürü bayağı geniştir. Bayağı geniştir yani. Bayağı çeşidimiz bol.
Peki buradan bir şeyler getiren vatandaşa ne söylemek istersin?
Şimdi vatandaşlarımıza her zamanki klişe sözlerimizi söyleyelim. Özellikle yazın fırınlarımız çok sıcak, hava da sıcak. Urfa insanı da biraz suyu serttir. Geldiği zaman olabilir, tepsiniz karışabilir, patlıcanınız, biberiniz karışabilir, gecikme olabilir, yanabilir. Biraz daha anlayış bekliyoruz. Daha önce de dediğimiz gibi Şanlıurfa'da fırıncılar olmasa Urfalıların yarısı hanımlarını boşarlar. Hanımlar sabahtan akşama kadar geziyorlar. Biz burada yemeklerini pişiriyoruz. Akşam kocaların önüne indiriyorlar. Bize teşekkür etmeleri lazım.